Çok sayıda e, işverenimizle yaklaşık e, altı yüz yirmi altı ilde altı yüz dört işverenle görüştük. İşverenlere asgari ücretin ne kadar olduğunu sorduk. Burada ağırlıklı olarak e, toplanan e, şeyin yüzde otuz üç nokta dokuzunun, yani yaklaşık yüzde otuz dördünün üç bin beş yüz ile üç bin yedi yüz elli lira arasında e, asgari ücretin olması gerektiği şeklinde bir e, kanaate sahip olduklarını gördük. üç bin yedi yüz elli ile e, dört bin lira arasında olanların oranı yüzde on üç. E, ikinci sırada ise üç bin iki yüz elli bir ile üç bin beş yüz lira arasında yer alan iş, e, işveren grubunu görüyoruz. Asgari ücretin e, hayat şartlarını nasıl etkileyeceği konusunda yapılan e, bir değerlendirmede e, iyi etkileyeceğini, olumlu etkileyeceğini, standartları yükselteceğini söyleyenlerin oranı yüzde kırk iki nokta iki. Bunlar e, diğer rakamlara da oranlara da baktığınız zaman zaten görüyorsunuz tablodan e, bir iyimserliğin ifadesidir. Asgari ücretle ilgili artışların e, hayatı olumlu etkileyeceğine dönük beklentilerle paralel gittiğini göstermektedir. Ekonomiyi canlandırır mı sorusuna verilen cevap çok e, açık bir şekilde ortaya çıkıyor. Yüzde seksen dokuzunun ekonomide büyük canlılık yaratacağını söylüyor. E, İşten çıkarmalara yol açabilir mi sorusu çok önemli. Yüzde yetmiş dördü işverenlerin e, asgari ücret arttıkça işten çıkarmalardan endişe ettiklerini söylemişlerdir. Derinlemesine araştırmaların verilerine baktığımız zaman bunlar yüzdelerde görünmüyor. İşverenlerimiz belli bir oranın üzerindeki artışın e, ancak e, işten çıkarmayla iş, iş yerinin ayakta kalmasına e, kalması arasında bir tercih olacağını söylemektedirler. Bu konuda e, endişeleri olduğunu görüyoruz. Yine e, asgari ücretin tüketici fiyatlarını ne düzeyde etkileyeceği konusunda da e, kanaatleri çok açık bir şekilde ortaya çıkmaktadır. Sizce e, yeni dönem asgari ücretin ne kadar olması gerekmektedir sorusuna verilen e, cevap da ilginçtir. E, bunların içinde çok ciddi, dikkat çeken bir ayrım var. Firma sahiplerinin yüzde otuz altısı üç bin beş yüz ile üç bin yedi yüz elli arasında bir asgari ücret isterken, profesyonel yöneticilerin ağırlıklı olan kısmı, yani yüzde otuz dördü çok uçuk Diyebileceğimiz rakamlar, altı bin liranın üzerinde muhtelif rakamlar söylemişlerdir. Dolayısıyla profesyonel yöneticilerle, e, Akansel Bey de e, profesyonel yöneticidir, o farklı düşünür tahmin ediyorum. <laughs> Profesyonel yöneticilerle işverenlerin e, işletme sahipleri arasında böyle bir farklılaşmanın olmasını e, anlayabiliriz. Onun da muhtelif sebepleri olabilir. Burada e, bu e, oranlara yansımayan bir e, gerçeği paylaşmak isterim. Küçük işletmeler ve mikro işletmeler, e, ellinin altında işçi çalıştıran işletme sahipleri ve profesyonel yöneticiler, mikro işletmeler, daha küçük işletmeleri biliyorsunuz. Onlar da asgari ücretin yukarıya doğru tırmanmasının ciddi düzeyde işsizliğe yol açacağı, kendilerini sıkıntıya, bilhassa yirmi kişinin altında işçi çalıştıranların böyle bir sorunu dile getirdiklerini sizlerle paylaşmak isterim. Kısaca araştırmanın hakkında bir fikir verebilecek tabloları sizlerle paylaştım. Ama işçilerimize de derinlemesine sorular, görüş, yapılan görüşmelerde, işçilerimize sorulan sorularda da şu ön plana çıkıyor. Bilhassa küçük işletmelerdeki emekçilerin üzerinde durduğu husus, biz asgari ücretin artmasını, gelirimizin artmasını istiyoruz ama işimizin devam etmesini istiyoruz. Bu vurguyu öne özellikle küçük işletmelerde öne çıktığını belirtmek isterim. Değerli basın mensupları, kıymetli çalışma arkadaşlarımız, asgari ücretle ilgili çalışmalarımız devam edecektir. Bunun işte kuralları var, usulleri var. Çalışma Genel Müdürlüğümüzün Sayın Bakan Yardımcımız Ertuğrul Bey'in de Ertuğrul Bey'le birlikte sürdürülecek bir teknik çalışmalar var. Bunun yaklaşık dört oturumla tamamlanmasını düşünüyoruz. Bu süreci biz bu sene Türk-İş Sayın Genel Başkanı Ergün Atalay Bey çok uzatmayalım, çok kısa sürede tamamlayalım görüşünü belirtti. Aynı görüşü Özgür Bey de, bunu uzatmanın anlamı yok. Makul bir yerde, uzlaşacağımız bir yerde bunu bitirelim. Biz de aynı görüşteyiz. Sayın Cumhurbaşkanımız da bugün mecliste yaptığı toplantıda benzer bir ifadeyi söylediler. Dolayısıyla kısa sürede bu meselenin çözüme kavuşturulacağını, bir rakamda buluşacağımızı düşünüyorum.
Değerli basın emekçileri, hepinizi Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu ve şahsım adına umuyoruz ki alınacak bu karar beklentileri karşılar.
Milyonlarca çalışanın ailesiyle birlikte hayal kırıklığına yol açmaz, geleceğe umutla bakılmasını sağlar, iş barışını ve toplumsal huzuru getirir. O bakımdan değerli bakanım, sizlerden umutluyuz. Bu asgari ücretin içinde bulunduğumuz yoksulluğu da giderebilecek, insanların, çalışanların insanca yaşayabilecek, daha doğrusu ülkenin gelişmişliğinden, kalkınmışlığından, büyümesinden adil pay alabilecek bir çalışma sistemi, bir yaşam seviyesi yakalama azim ve kararlılığında olduğunu biliyoruz. Bizim çalışmalarımız bu yönde oldu. Sanıyorum tarafların da bu konuda hassas hassasiyetini e, bekliyoruz. iki bin yirmi iki yılında gerçekleşecek, gerçekleşecek asgari ücretle ilgili başta çalışanlar, ailelerimize, toplumun geniş bir kesiminin umutlarının boşa çıkmayacağı bir asgari ücret toplantısı olduğunu e, ifade ediyorum. Umutlarımızın boşa çıkmayacağı, herkesin memnun ola, ol, olabileceği bir asgari ücret yapısının ortaya çıkacağı bir anlayışla çalışmalarını sürdüreceğimizi bekliyorum. Umut, umutla iyi bir yaşam ve uygulamaların işçilerin, çalışanların refahından çalmadan endüstriyel kuralların, sosyal kuralların uygulanacağı bir yapıya dönüşmesini diliyor. Bu asgari ücretin çalışanlarımıza ve halkımıza hayırlı olacağını umuyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Bakanım, komisyonun kıymetli üyeleri, değerli basın mensupları, belirttiğim bu hususlardan hareketle asgari ücret tespitinde dünyanın ve ülkemizin içinde olduğu sürecin yarattığı olağanüstü ekonomik durumun ve kayıt dışılığın dikkate alınmasını, istihdamın korunması ve yeni istihdam yaratılmasına fayda sağlayan asgari ücret teşvikinin iki bin yirmi iki yılında da devam etmesini, asgari ücret teşvikinin uygulanmaya başladığı iki bin on altı yılında olduğu gibi belirlenecek olan asgari ücretin yüzde altısı oranında devam etmesini, işveren maliyetlerinin ilave teşviklerle dengelenerek istihdamı koruyacak ve en önemlisi artıracak adımlar atılmasını, rekabet içerisinde olduğumuz çoğu ülkenin ve O E C D ortalamasından oldukça yüksek olan başta asgari ücret olmak üzere tüm ücretler üzerindeki vergi ve sigorta prim yüklerinin kademeli olarak azaltılmasını istirham ediyoruz. Çalışanlarımızın refahını koruyacak ve onları enflasyona ezdirmeyecek dengeli bir artışa şimdiden Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu olarak evet diyoruz. Komisyonumuzca belirlenecek olan iki bin yirmi iki yılı için uygulanacak asgari ücretin şimdiden tüm çalışanlarımıza, işletmelerimize ve ülkemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
E, değerli basın mensupları, e, ilk çalışmamızın birinci kısmı burada tamamlanmıştır. Şimdi bir ara veriyoruz. Ondan sonra teknik çalışmalara devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Asgari ücretin yükselmesi ekonomide canlandırdığını ifade ettiniz.